Merhabalar, V380 programında çalışan kameraları internetsiz olarak nasıl kullanabiliriz? Şöyle kısaca göstermek istiyorum. Öncelikle cihazımızı çalıştırıp enerjisini veriyoruz. Powerbank'la çalışan bir cihaz, şu anda Powerbank'a bağladım. Programımızı yükledikten sonra telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümüne giriyoruz. Şimdi cihazımızı çalıştırdıktan yaklaşık 1-2 dakika sonra telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümünde cihazımız aynen bir modem Wi-Fi ağı gibi görülür. MV ile başlar, geri kalan seri numaraları sizde farklılık gösterebilir ama baş kısmı aynıdır. MV ile başlar. Eğer burada görünmüyorsa Wi-Fi aratma bölümünü bir yenileyelim. Gelecektir. Eğer yine de görünmüyorsa cihazımızı resetlememiz gerekiyor. Bu cihazdan cihaza değişir. Bu cihazımızda resetleme işlemi nasıl yapılıyor? Hemen şu ışığın alt kısmındaki boşluktan iğne ile atılabilir. Cihazımızı resetledikten sonra dediğim gibi 1-2 dakika sonra telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümünde görülür. Aynen modem gibi üzerine tıklayıp bir Wi-Fi ağına bağlanır gibi bağlanmasını bekliyoruz. Bu kısımdan hemen geriye çıkmıyoruz ki bağlantımız kopmasın. Tamamen bağlanana kadar bekliyoruz. Şimdi bağlandı yazıyor. Bu durum telefondan telefona değişmektedir. Bazı telefonlarda bağlandı yazar, bazı telefonlarda internet kullanılamıyor yazar, bazı telefonlarda ise internet olmadan bağlı yazar. Burada orada ne yazdığının hiçbir önemi yok. Önemli olan bu kısmı bağlamak. Burayı bağladıktan sonra programımızın içerisine giriş yapıyoruz. Programımızın içerisine girdiğimizde şu anda gördüğünüz gibi sayfa boş olarak görülüyor. Bu boş sayfayı parmağımızla aşağıya doğru çekip bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi lokal olarak kamerayı hemen ekrana aldı. Üzerine tıklayıp çalıştırmak istediğinizde cihaza bir şifre atamanızı istiyor. Set password kısmına tıklayıp buraya bir şifre atıyoruz. Bu admin yazan yerde cihazımızın ismini de değiştirebiliriz. Şu anda öyle kalsın. Burada cihaza bir şifre atıyoruz. Örneğin 1, 2, 3, 4, 5 M. Aynı şifreyi alt kısma da yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 M. 6 rakamdan oluşacak. İçinde harf de olacak. Doğru yazdığımıza emin olalım. Gözleri tıklayıp ne yazdığımıza emin olalım. Şifremizi atadıktan sonra confirm diyerek işlemi bitiriyoruz. Tekrar sayfayı aşağıya doğru çekip bırakıyoruz ki sayfa yenileme yapsın. Bazen bu V380 programı otomatik yenileme yapmıyor. Bunu cihazı çalıştırmadan önce sizin yapmanız gerekiyor. Aşağıya doğru çekip bıraktığınızda yenileme yapacaktır. Evet, tıklayıp çalıştırıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi internet olmadan, Wi-Fi'ye bağlı olmadan cihazımdan lokal olarak görüntüyü alabiliyorum.
Ama dediğim gibi daha sonra cihaza bağlanmak istediğinizde yine aynı şekilde olacak. Bu kısmı önce bağlayacaksınız. Bu sinyale sürekli olarak ihtiyacınız var. Bu sinyal 10-20 metre arasında mesafelerde görülür. Zaten çekim alanına girdiğinizde telefonunuzun Wi-Fi aratma bölümüne girip kontrol ettiğinizde bu sinyal görünüyorsa çekim alanına girdiniz demektir. Sinyale tıklayıp bağlanıyoruz. Programa girip görüntüyü alıyoruz. Hepsi bu kadar. Yine geçmiş görüntüleri falan buradan replay kısmından tıklayarak geçmiş görüntülere bakabilirsiniz. Şu anda cihazda herhangi bir hafıza kartı takılı olmadığı için bir şey görünmüyor. Daha sonra Wi-Fi'li bir ortama kurulum yapmak istersek, yani Wi-Fi'siz kullanıyoruz ama atıyorum eve getirdik cihazı. Getirdiğimiz yerde Wi-Fi'ye geçiş yapmak istiyoruz uzaktan izlemek için. Bunu yine bu kısımdan yapabiliriz. Wi-Fi aratma bölümü bağlı bir şekilde MV kısmına bağlı bir şekilde olacak. Öncelikle cihazın canlı olarak açılıp açılmadığını kontrol edeceğiz. Açıldığına emin olduktan sonra hemen ayarlar kısmına giriyoruz. Kameranın ayarlar bölümüne girdiğimizde burada network ayarları var. Buraya tıklıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bağlantı AP hotspot modunda, yani yakın bağlantı modunda kullanıyoruz. Wi-Fi'ye geçiş yapmak için şu şekilde bir işlem yapıyoruz. Wi-Fi Station Mode yazan yere tıklıyoruz. Hemen bunun alt kısmında çevredeki Wi-Fi'leri aratmak için üzerine tıkladığınızda otomatik olarak çevredeki Wi-Fi'leri arattırmaya başlıyor. Evet, şu anda bir tane Wi-Fi buldu. Bu bana ait bir Wi-Fi. Bu Wi-Fi'yi seçiyoruz buradan. Gördüğünüz gibi Wi-Fi ismi buraya geldi. Buraya da modemimizin Wi-Fi şifresini yazıyoruz. Wi-Fi şifremizi de yazdıktan sonra en alttan Save diyerek kaydet tuşuna tıklıyoruz. Kurulum başlıyor. Bu işlem yaklaşık 1-2 dakika boyunca sürüyor. Dediğim gibi bu kısımda hiçbir şey yapmadan tamamen bekleyin. Geçip geçmediğine nasıl emin olursunuz? Telefonunuzun Wi-Fi aratma bölümüne girdiğinizde eğer Wi-Fi'ye geçiş yaptıysanız bu sinyal artık burada görünmeyecektir. Çünkü bu sinyale artık ihtiyacınız yok. Wi-Fi'ye bağladığınızda, modeme bağladığınızda bu sinyal otomatik olarak buradan kaybolur. Eğer burada görünmeye devam ediyorsa cihaz Wi-Fi'ye geçemedi demektir. Bunun da genelde farklı sebepleri olabiliyor. Cihazınızın, pardon modeminizin isminde veya şifresinde özel karakter, Türkçe karakterler, noktalama işaretleri, boşluk, alt tire bu tarz bir şeyler varsa ki genelde operatörlerin verdiği isim ve şifrelerde oluyor bunlar. Bunları değiştirmeniz gerekiyor. Bunun için de operatörünüzü arayarak, atıyorum işte TTNet ya da Superonline arayarak Ben modem adımı ve şifremi değiştirmek istiyorum dediğinizde bu işlemi ücretsiz olarak uzaktan zaten hemen 2 dakika içerisinde yapıyorlar. İstediğiniz adı, istediğiniz şifreyi koyup cihazınızı yeniden başlatarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir de bazı modemlerde 5 GHz seçili oluyor arayüzde. Bu da önemli bir konu. 5 GHz seçili ise, yani modem arayüzünde 5 GHz seçili ise yine kamera kurulumunu yapamazsınız. Bunu da müşteri hizmetlerini aramışken sormakta fayda var. Benim modemim 5 GHz mi seçili, 2.4 GHz mi seçili diye sorarsanız size cevap vereceklerdir. Eğer 5 seçili ise onu 2.4'e çevirmelerini söyleyeceksiniz. Olası sebepler bunlardır. Eğer Wi-Fi'ye geçiş yapmıyorsa cihazınız, olası sebepler bunlardır. Bunlara bakmak lazım. Zaman zaman çok karşımıza çıkan durumlardır. Dediğim gibi internetsiz kurulum şekli bu şekilde ve internetli Wi-Fi'li kurulum şekline geçiş kısmını da gösterdim. Herkese hayırlı günler dilerim.